Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Rüya. Günaydın anneciğim. Tek gözü açık. Hadi uyan. Sabah oldu.
Çok üşüyorum.
Evet, hava çok soğuk. Rüya kar yağmış. Bir bakayım. Yok ya, yağmamış. Yağmış gibi göründü gözüme sanki. Bir beyazlık var gibi. Çiğmiş o meğerse. Arkadaşlar biz hava gördüğünüz gibi henüz çok az aydınlanmışken kalkıyoruz. Kaçta kalkıyoruz Rüya biz?
Saat 7:45'te.
Siz sabahları okula gitmek için kaçta kalkıyorsunuz? Yorumlara yazın. O zaman hızlıca elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ben de bu arada Rüzgar'ı uyandırayım. Rüzgar. Anneciğim. Annem böyle kalkamazsın. Direkt kalkmasaydın ya. Bir gözünü aç yatakta.
Anne zaten ben uyandığımı zannediyorum. Uyanmaya çalışıyorum.
Günaydın anneciğim. Sabah oldu.
Şimdi giyindim ben.
Annem üstünü giymiş ama uyanamamış gibi görünüyorsun. Hadi sen saçlarını tara. Bugün nasıl yapalım saçlarını?
Örgü.
Balık sırtı örelim mi? Ne dersin?
Olur. Örgü.
Örgü istedin değil mi sen de? Bugün örgü yapalım bakalım. Hadi sen de giyin. Sana şöyle bir kombin çıkarttım Rüzgar bugün. Turuncu üst, füme koyu gri alt. Nasıl?
Tamam olur da benim şu anda biraz karnım ağrıdı.
Allah Allah, neden acaba? Bence çok güzel oldu kombin.
Ama daha çok sorunumuz var.
Ne sorunumuz var ya? Bunu takarsın, bunda bir şey yok. Tak bunu, boyunluk bu.
Anne, ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bizim bir sihirbazlık gösterimiz var.
Aa evet, bugün okulda sihirbazlık gösterisi var. Parayı unutma.
Ama bugün değil, hangi günde olduğunu bilmiyorum.
Perşembe günü. Ben biliyorum, rahat ol, bende o iş. Sen saçlarını tara. Böyle bilgilerin bende olduğunu nasıl bilmiyor bu kız ya? Böyle mi gideceksin bugün okula? <laughs> Öyle de çok yakışmıştı sana.
Arkadaşlar bu da benim parfümüm. Hep böyle şey yapıyor böyle sabahları gitmeden sıkıyorum. Bir de bu özel parfüm. Banyoya girince çıkmıyor parfüm.
Arkadaşlar bu Rüzgar'ın bakımlılığı diyorum ve susuyorum. Bu da Rüzgar'ın parfümü. Koş Rüzgar, montunu getir. Montları getir dedim.
Cebimden money çıktı.
Rüya'nın montunu getirmiş, kendi montu kalmış. Koş koş koş, senin montunu da getir. Hadi hızlı giyin anneciğim üstüne. Ne oldu?
Abla daha montumu giymedim değil mi? Bu onu çıkartıp bunu giysem.
Sen ne giyeceksin?
Ben de siyah falan giyerim.
Ne dersin? Mont değişikliği.
Bugün onu giymek istemedim.
<laughs> Tamam hadi bugünlük çılgınlık yapalım. Ve Rüzgar hazır. Botlarını giyiyor. Rüya sen hazır mısın? Annem o suluğu bana ver. Hızlıca giyin. Ben vereceğim sonra. Sen hazır mısın hayatım? Al aşkım sen çantaları, bu bir. Bu iki.
Bir dakika, Rüya'nın kahvaltısını vereceğim şimdi. Ve de Rüya'nın kahvaltısı. Buyurunuz efendim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Görüşürüz, iyi dersler. Hoşçakalın, iyi dersler, iyi eğlenceler.
Evet arkadaşlar. Çocuklar okula gitti. Kahvaltımızı ettik.
Makyajın son dokunuşları.
Makyajın son dokunuşları. Başak ablanız az önce kendi kendine bağıra bağıra şarkı söylüyordu.
Zalimsin ya.
Derya Bedavacı'dan.
Senin
<laughs> Hadi söyle.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar hadi.
Hayır. Benim sesim çok kötü, saçmalama, çok kötü benim sesim.
Söyle. Söyle. Arkadaşlar Başak ablanız bağıra bağıra az önce şarkı söylüyordu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Şarkı söylesin diyenler yorumlara yazsınlar. Az önce Derya Bedavacı'dan seni seven kim diye bağıra bağıra söylüyordu da yakalayamadım.
Seni seven kim? Çok güzel şarkı gerçekten Derya Vedat çok da güzel yorumlamış şarkıyı.
Yakalayacaktım.
Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Tam söyle o zaman. Hadi.
Şarkı söylemeyi çok seviyorum ama sesim.
Bağıra bağıra. Nasıl bağırıyor ama görsünüz.
<laughs>
Seni seven. <laughs> Hadi.
Aa, uğraşma benimle ya. Niye uğraşıyorsun?
Hadi bir daha söyle ya. Hadi o zaman sana meydan okuyorum ya. Rüzgar'ın bu sessiz topuyla penaltı çekişelim. Eğer sen kazanırsan şarkıyı bağıra bağıra söyle.
Bir saniye. Ben kazanırsam niye söylüyorum?
<laughs>
Ben şarkı söyle, o iddia olmaz. Ama bir şey söyleyebilir miyim sana?
Ha.
Bu topun sessiz olduğunu iddia eden kim tam olarak?
Benim.
Aldığımız yer dışında bir de sen bunu savunuyorsun. Top sessiz ama her yeri kırıyor. Geç hadi.
Sessiz olabilir.
Penaltı.
Tamam mı? Bir saniye.
Hayır. Hayır.
Kazanırsam söyleyeceksin şarkıyı.
Bak kramponladım.
Bağıra bağıra.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bağıra bağıra. Seni seven. <laughs> Anlaştık mı?
Ay çok fenasın ya.
Oynayacağım. Hadi. O şartla oynayacağım.
Tamam geç. Hayır ya.
Tamam.
Niye şarkı söylüyorum ben?
Ben kaledeyim. O zaman bir şey söyleyeceğim. Kamerayı sana vermek zorundayım.
Ama bana kamerayı verirsen ben şey yapamam. Aa, tamam.
Ben de çünkü kamerayla şut çekemem.
Koy şuraya kamerayı.
Kamerayı yerleştirdim.
Başlamış şarkı ya. <laughs> Şaka şaka.
Başla hadi.
Arkadaşlar hazırsanız iyi izleyin gollerimi.
3. Tamam mı?
3 olan.
Koltuk kale.
Tamam.
Hadi.
Ya Allah bismillah.
Ben kazanırsam tabii ki ben kazanacağım. 1.
Hayır, üç atış da sen yapacaksın.
1'de 0. Tamam ben yapacağım.
Üç atış da sen.
Sen sonra bağıra bağıra şarkıyı söyleyeceksin.
Ya ama.
2'de 0. Arkadaşlar geliyor şarkı geliyor. 3'te 0.
Üç.
Gel. Geç. Geç. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi.
Ama sen çok iyisin kalede ya.
Ne alakası var ya?
<laughs>
Var! <laughs> 1'de 1.
Gördünüz mü ne yaptı? Hazırım.
1'de 1. Hazır mısın? Geliyor. Arkadaşlar şarkı geliyor. Hazır olun birazdan.
<laughs>
Derya Bedavacı'dan bağıra bağıra.
Tuttum.
Daha 2'de 1. Abi ben her halükarda kazandım ki. 2'de 1. Ve hoppa 3'te 2.
Ve arkadaşlar az önce de konuştuğumuz gibi hazırsanız kazanan ne yapıyor?
Arkadaşlar ben kazandım. Ne yapıyor?
Şarkıyı söylüyor.
Hayır sen söyleyeceksin.
<laughs> Hayır söyleyeceğim.
Hadi gir şarkıya.
Hayır ben söylemiyorum şarkıyı.
Şarkıya gir bağıra bağıra.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Hile yapıyorsun ya.
Sabah spor yapalım seninle.
Sektirme yarışması da yapalım hadi.
Hadi yapalım hadi.
Ben bunu da kaybedersen yapacaksın ama. Bağıra bağıra.
Ya niye bana şarkı?
Seni seven hadi az önceki gibi. Evi toplarken öyle yapıyordun ya.
Ay, kaç kere sektirebiliyoruz?
Evet, en çok sektiren.
Ya ben bir şey söyleyeyim. Sektirmede hiç iyi değilim ya.
Hadi bir.
Hayır bir dakika. Penaltıda çok iyiymişim. Sektirmede iyi değilim.
<laughs> Tamam hadi. Bir. Bir. Bir.
Bir kere daha deneyeyim. Ama sen deniyorsun ara ara.
Tamam hadi. Hadi. 1, 2, 3.
3.
Helal sana be. Sıra.
Thank you.
Ben de mi?
Sen de. Başla. Hazırız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 8, 19, 20.
1. Ben şarkıya giriyorum o zaman arkadaşlar.
<laughs>
Çok iyisin ya.
Valla.
Vallahi.
Ah.
Vay be, neler neler yapıyorsun.
Hadi başla, şarkıya başla.
Hayır.
Seni hadi.
Hayır.
Şarkıya başla.
Hayır.
Tamam. Ne yapacağız o zaman?
Ne yapalım?
En sen verdiğin sözleri tutmuyorsun.
Gel seninle bir yürüyüşe çıkalım biz.
Challenge'ların hiçbirini...
Dışarı çıkalım yürüyüşe.
Rüzgar'ın okul vaktine daha var değil mi?
Var daha, gel yürüyelim seninle.
Dışarıda mı söyleyeceksin şarkıyı? Parkta. Bağıra bağıra. Mikrofon da getir.
İnsanlar.
Ha?
Bir şey söyleyeyim, bir tane küçük şey açıyoruz öyle.
Ha?
Allah hani öyle şarkı söyleyenler falan oluyor, otogarlarda falan şarkı söylüyor gelen geçen falan. Madem söylüyorum bu rezilliği yaşıyorlar.
<laughs> Şey yapalım. Piyanoyu koyalım ben de böyle yanında, sen de şey yap. <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim, normalde böyle durumlarda ne oluyor? Geliyorlar para atıyorlar ya.
Aynen.
Bizden gelip para alırlar kulaklarımızı tedavi ettirmek için.
Ay bir kere söyle ya, başla ya. Az önce nasıl bağırıyordun ama.
Hayır ya, hayır. Ya ama özelim kalmadı.
Çamaşırları sererken arkadaşlar bir bağırıyor. Seni seven kim? Arkadaşlar sözünü tutmayan Başak'la birlikte yola çıktık.
Sözünü tutmayan Başak ne ya?
Şarkı söyle dedim, söylemedi. Şimdi markete gidecekmişiz. Ben bugün işim vardı.
Bir şey değil mi?
İşlerimin
Çöpe çarpıyordum biliyor musun?
hiçbirinde yapamadım. Dedi ki video çekeceğiz beraber.
Evet.
O
Sen video çekmek çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de Can abinizi videolarda görmeyi sevmiyor musunuz ya? Tam biz beraber Rüya Rüzgar ben eğleniyoruz ama sen olunca daha da çok eğleniyoruz.
yüzden iş güç her şey kaldı arkadaşlar.
İş güç laf laf laf.
Video çekiyoruz.
Buradan vlog için <laughs> selamlar.
Hayır, video çektiğimizde de yani verdiği sözleri tutsa bir şarkı istedik, onu da söylemedi. Şimdi markete gidelim bakalım neler bekliyor bizi markette, ama rüzgarın alınmasına da az vakit kaldı.
Alırız ya. Bu demiyor vlog.
Park edebilecek miyiz? Arkadaşlar şuraya girmeye çalışıyoruz şu anda. Bakın hemen gösteriyorum size.
Ve arkadaşlar şanslı insan Başak Sedalı'nın arkasındaki.
Bakalım. Bir insan bu kadar şanslı olamaz gerçekten. Arkadaki boşalttı. Arkadaşlar arkamız boşaldı. Gerçekten şu anda hiçbir şey yok ama yine de kaldırıma çıktık. Helal olsun sana. Bir saniye dur dur dur. Allah aşkına dur, göstereceğim burayı. Allah aşkına dur, hareket etme. Dur.
Dur. Arkadaşlar çıkıyorum şu anda. Bakın. Hazır mısınız? Görmeye hazır mısınız? Bakın arkamızdakiler çıktı. Arkamızdakiler çıktı. Ve bu biz yine de kaldırıma çıktık gerçekten. Bakın burası Konya Ovası. Yani buraya 2 değil 3 araba bile sığar. Minicik minnoşu getirip burada kaldırıma çıkarmak büyük bir yetenek gerçekten. Gerçekten takdir ediyorum hayatım seni. Ve başardı sonunda. Ben yaşlandım biraz. Tebrik ederim ya, bravo. Burada biz toplandık mahalle olarak seni alkışladık gerçekten. <laughs> Yani şu aralıkta nasıl kaldırıma çıkmayı becerdin bilmiyorum gerçekten.
Gerçekten ben de şaşkınım.
Hayır, o arkadaki araba çıktı, o seni şaşırttı kesin. O yüzden, yoksa olmazdı.
Ay yoksa hiç yaşamayacağım. Galiba buradaydı. Hep market arabaları yok. Çok kötü park ettiğimi fark eden marketçiler market arabalarını bile benden almışlar. Nerede ya? Nereye gittiler? 2 dakika. Hayatım buraya gel. Hayatım, nereye gidiyor ya? Hayatım. <laughs> Nereye gidiyorsun? Beni bıraktın. Hayatım bir şey soracağım.
Efendim?
Market arabaları neden olmadığıyla ilgili çok güzel bir espri yaptım, duymadın.
Neydi?
O kadar kötü park ettiğimi gören market ahalisi dedim ama market arabalarını bile kaldırmış. Sen niye kaçıyorsun? Tanınmamak için mi?
Yok, tanımamak için değil ya. Bir an önce hızlıca
Hani en kötü arabayı park eden kadın.
hızlıca bitirelim de çok masrafa girmeyelim diye.
Ya canım kocam benim.
Geç.
Nereye çarpacağım?
Rüzgar çıkmak üzere. Saat 12'yi 2 geçiyor.
Beklesin biraz.
Çıkmamız lazım artık.
Tamam çıkarız ya. Aa, arabada şeyleri unuttum. Market poşetlerini unuttum ya. Yok gerek yok.
Sonunda.
Market poşetine para vermemek için ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın? Kucakladın mı hepsini?
Elim tereyağıyla çantama koydum.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Biz normalde spor yapmaya da gidecektik de hava birazcık soğuk. Rüzgara da geç kaldık.
Evet.
Bugünlük şey yapsak mı onu acaba?
Ne yapsak?
Ertelesek mi sporu?
Sporu mu?
Aynen.
Erteleyelim ya sabah sporu. Arkadaşlar ama bir şey söyleyeyim. Sabah sporuna çekin bakın şurada mis gibi bir futbol sahamız var. Arkasında böyle park spor alanları falan var. Oralara da gidin Başak abla diyenler yorumlara yazsınlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim sabahımız böyleydi. Şimdi gidip Rüzgar'ı alacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Bugünlük bizden bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.